Herkese merhabalar. Uzun bir aranın ardından tekrar video analizimizle karşınızdayım. Bugünkü inceleyeceğimiz hisse İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Aslında bunu daha çok eğitim amaçlı sizin de görmenizi istediğim için çekiyorum. Gördüğünüz üzere İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı en tepede 3.24, daha sonra ikinci tepe 3 lira civarından bir düşen trend attığımızda borsamıza gelen satışlardan sonra şurada bir düşen trend kırılımı görüyorsunuz. Bu düşen trend kırılımında gördüğünüz gibi hacim gayet güzel. Daha sonra bizim bunu tabir ettiğimiz bir dipteki çanak oluşumu. Yine çanak oluşumu sırasında yani şu iki tepe arasındaki bu çukura çanak diyebiliriz. Gördüğünüz gibi buradaki kırılım da gayet hacimli. Daha sonra 2.84'e gelip yani şuralardan da dönebilirdi. Buralara kadar gelememiş. Buralara kadar gelip daha sonra çanağı kırdığı yerden onay almış. Bir tepki almış. Pullback. İşte onay hareketi. Şimdi burada takip edeceğimiz nokta kesinlikle bu kırmızı çizginin altına sarkmaması gerekir. Buradaki senaryo neler olabilir? Şu seviyeyi kırarsa 2 bu 50 civarlarına kadar, 2.57 civarlarına kadar onaya gelip bundan sonra yükselmek isteyebilir. Ama buradaki beklentimiz artık bunun üzerinde çanak boyu kadar işte kabaca 2.52, 2.73, 21 kuruşluk bir marj var. Kırdığı yer 2.73'e 21 kuruş marj açarsak yaklaşık 2.94'e falan gelir. Yani şuraları hedefleyebiliriz. Şu bölgeyi hedefleyebiliriz. Bu sıralı dirençlerimiz eski zirvesi ve bir alt zirvesi sıralı dirençlerimiz olarak gözükebilir. Gördüğünüz gibi aslında teknik analiz basit. Buralarda nereden insanlar alım yaparlar teknik olarak? Bir, buradan alım yapamayız. Neden? Döndüğüne dair bir işaret yok. Bazıları tercihen buraya yatay destek atıp işte birinci yatay, ikinci yatay, 2.52'de bir yatay desteği var deyip buradan alım yapabilirler aslında. Ama bu tabii bir tepki yükselişi mi yakarlar yoksa burada hakikaten bir düşen trend kırılımı mı olacak? Onu kestirmek zor olur. Birinci tercih burası. Bu iyi bir traderlar için saatlik işlemler hızlı tepki verir. Yani hızlı derken haftalık 15 günlük sonuca ulaşabilirler.
Bazen o hafta içinde bile hedeflere gelebilir. Gördüğünüz gibi 2.52 burada bir yatay destek var deyip ikinci veya üçüncü yatayda desteğinde bunu alım yapabilirler. İkincisi, görüyorsunuz burada fiyat tekrar dirence gelmiş, geçememiş. Dirence gelmiş, geçememiş. Denemiş ve geçmiş ve kapanış almış. Birinci kapanışı almış. İkinci kapanışı almış. Üçüncü kapanışı almış. Artık bu sağlıklı bir düşen trend kırılımı diyebiliriz. Daha sonra da buradan pullback'ini yapmış. İzlenesi bir tahta olduğunu düşünüyorum. Tabii kesinlikle al sat tavsiyesi değil. Sadece teknik analizdeki alma kriterleri nelerdir? Teknikte nelere bakılır? Tabii farklı indikatörler var. MACD'sinden RSI'ına. Yani mesela şu diplerde muhtemelen bir RSI pozitif uyumsuzluk olmuş olabilir. Gayet de güzel bir yatay desteği var. Ama kısa periyotta inceleyeceğimiz şu kırmızı 2.73'ün altına düşmemesi. Bu hafta İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'yi hep beraber bir izleyelim. Kesinlikle ve kesinlikle al, sat, tut tavsiyesi değildir. Sadece teknik analiz eğitim notudur. Umarım güzel bir hafta geçer. Eğer güzel analizler bulursam bunları sizle tekrar eğitim amaçlı paylaşmak isterim. Sizler de 2022 yılına girerken, 2021'i bitirirken muhakkak 2022 yılına kendinize hedef koyarak bir eğitim almalısınız. Çok güzel hocalarımız var. Her videomun sonunda söylediğim gibi muhakkak temel düzeyde de olsa bunlar nedir? Düşen trend nedir? En azından bir hareketli ortalama nedir? Hacim nedir? Borsa nedir? Bir bakın. Ondan sonra 2022'ye kendinize yatırım yapın. Hiçbir hisse senedi almadan sadece <clears throat> cüzi miktarlarda paralar vererek eğitim alın. Herkese keyifli hafta sonları diliyorum.